Merhaba ShiftDelete.Net izleyenleri, geçtiğimiz haftanın en önemli 10 teknolojik gelişmesiyle karşınızdayız. İlk haberimiz Instagram kanadından geliyor. Gelen yeni güncelleme ile beraber normalde ayrı bir uygulama olan Boomerang bundan böyle direkt olarak Instagram uygulaması içerisinden kullanılabilecek. Bunun yanı sıra hikayeler özelliğine de artık arkadaşlarımızı etiketleyebiliyoruz. Yakın zamanda güncelleme alacak bir diğer uygulama da popüler mesajlaşma uygulaması WhatsApp olacak. Ortaya çıkan yeni güncellemeye göre WhatsApp'a iki aşamalı doğrulama özelliği gelecek. Bu sayede kullanıcılar çok daha güvenli bir şekilde hesaplarını kullanabilecek. Bu hafta Türkiye için bir atılım yapan Amazon, Amazon.de Almanya sitesini Türkiye'ye bağladı. Bundan böyle Amazon'u hem Türkçe olarak kullanabileceğiz hem de Türkçe müşteri hizmetlerinden faydalanabileceğiz. Ayrıca şu anda 49 Euro ve üzeri alışverişlerde kargo ücreti de alınmıyor. Galaxy S7 için Android 7.0 Nougat testleri başladı. Testlerin ardından Android Nougat sürümünün Galaxy S7 ve Galaxy S7 Edge modellerine global olarak sunulması bekleniyor. Hazır Galaxy S7 demişken yeni Note modeliyle alakalı bilgiler olduğunu da belirtelim. Ortaya çıkan yeni bilgilere göre Galaxy S8 ve Galaxy S8 Edge modellerinin yanı sıra bir de yeni bir Galaxy Note modeli geliyor. PlayStation 4'ün geliştirilmiş sürümü olan PlayStation 4 Pro raflardaki yerini aldı. Ülkemizde 1699 liraya satışa çıkan oyun konsoluna ilk gün oldukça güzel bir ilgi vardı. Görünüşe bakılırsa bu yıl çerçevesiz akıllı telefonların yılı olacak. Xiaomi Mi Mix'ten sonra şimdi de bu telefona yine çerçevesiz tasarım ile dikkat çeken Meizu markalı bir model geliyor. iPhone 7 satışa çıktığında siyah ve simsiyah modeller tüketiciler tarafından oldukça ilgiyle karşılanmıştı. Şimdi gelen sızıntılara göre bir de beyaz, yani bir başka deyişle Jet White iPhone 7 karşımıza çıkabilir. Amerika'da ülkemizi temsil eden firmalardan biri olan TEMSA, bir başka teknoloji devi olan Tesla ile anlaştı. Bundan böyle Tesla çalışanlarının taşımacılığını Türk otobüs firması TEMSA yapacak. Android 7.1 Nougat'ın içerisinde gizli bir özellik ortaya çıktı. Bu özellik ekran görüntüsü alırken istediğiniz belirli bir noktayı seçebilmenize ve sadece oranın ekran görüntüsünü alabilmenize olanak tanıyor. Geçtiğimiz haftanın en önemli 10 teknolojik gelişmesi bu şekildeydi. Bizi sosyal medya hesaplarımızdan takip etmeyi unutmayın ve beğenmiş olduğunuz içerikleri paylaşmaktan geri kalmayın. Haftaya görüşmek üzere.